Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle altıncı Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Anadolu Yayıncılık sayfa elliyi işleyeceğiz. Sindirime yardımcı organlar cevapları. Karaciğer ve pankreas ürettikleri salgıları birer kanalla ince bağırsağa göndererek besinlerin sindirimine yardımcı olur. Karaciğer safra adı verilen bir sıvı salgılar, bu salgı bir kanalla ince bağırsağa gönderilir. Safra sıvısı yağların fiziksel sindirimini gerçekleştirir. Pankreas, pankreas öz suyu adı verilen bir sıvı salgılar. Pankreas öz suyu bir kanalla ince bağırsağa gönderilir. Bu sıvının içerisinde bulunan enzimler karbonhidratların, proteinlerin ve yağların kimyasal sindirimini gerçekleştirir. Aşağıdaki tabloda besin içeriklerinin sindirimiyle ilgili öğrendiklerimizi özetleyen bilgiler verilmiştir. İnceleyelim. Besin içerikleri, kimyasal sindirim başladığı ve sona erdiği organ, kimyasal sindirimi sağlayan salgılar, emilimin gerçekleştiği organ, karbonhidratlar, ağız, ince bağırsak, tükürük sıvısı, pankreas, öz suyu, ince bağırsak, proteinler, mide, ince bağırsak, mide öz suyu, pankreas, öz suyu, ince bağırsak, yağlar, İnce bağırsak, ince bağırsak, pankreas, öz suyu, ince bağırsak. Vitaminler, mineraller, su. Sindirime uğramadan kana karışırlar. Kalın bağırsak. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forum sayfa cevapları nokta com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.